Herkese merhaba, ben Kancan. Bugün elime oldukça ilginç bir ürün geçti ve sonuçlarına şaşırmamak elde değil. O yüzden bugünün videosunda anlatım değil, direkt olarak deney yapıyoruz arkadaşlar. Hazır olun. Bu Asus'un yapay zeka destekli gürültü engelleyici adaptörü. Bunu ister USB A girişiyle isterseniz de Type-C girişiyle kullanabiliyorsunuz. Kendisi de şurada. Ben bunu laptopa bağlıyorum ve deney boyunca Saramoni'nin Blink 500 B2 modeli kablosuz mikrofonunu kullanacağız. Şimdi hiç öyle teknik detaylara boş muhabbetlere girmiyorum. Direkt olarak deneyimize geçelim. Evet arkadaşlar hemen deneye geçelim. Şu an sesimde birazcık değişiklik olmuş olabilir. Çünkü mikrofonumu kameramdan aldım. Windows'un ses kaydıcısı programı üzerinden şu an kaydımı alıyorum Deneyimize başlamak için size farklı senaryolar oluşturacağım. Şu an dışarı çıkamadığımız için malum pandemi var. Dolayısıyla biz de farklı ortamlarda nasıl bir performans alacağımızı televizyondan yardım alarak göreceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Birazcık kendimize gürültü yapıyoruz. Diyelim ki çok önemli bir toplantıya girmek zorundasın ve yol kenarındaki bir Starbucks'ta oturuyorsun mesela. Yani toplantıya girdiğinde mikrofonundan gelecek ses, karşı tarafa aktaracağınız ses bu şekilde olacak. Ama Asus'un gürültü engelleyici adaptörünü kullanacak olursanız sesiniz aşağı yukarı bu şekilde karşı tarafa iletilecektir. Bu arada mikrofona çok fazla bağırmamanızı öneriyorum. Ben neredeyse fısıldamak üzereyim şu an. Ama görmüş olduğunuz gibi sesimi gayet net bir şekilde alıyor Ya da diğer bir senaryoya geçecek olursak diyelim ki siz şu an evdesiniz ve hemen yanınızda yeni bir bina inşaatı başladı ve bizim milli sporumuz olan iş makinesi izlemeye binlerce insan yığıldı. Dolayısıyla siz uzaktan evden çalışırken dışarıdan böyle bir ses alacaksınız. Özellikle bu sıcak havalarda pencere kapalı bir şekilde evde oturmak istemiyorsanız dışarıdan gelecek ses aşağı yukarı böyle bir şey olacaktır. Ama yine Asus'un gürültü engelleyici adaptörünü kullanacak olursanız görmüş olduğunuz gibi direkt olarak sizin sesinize odaklanacaktır ve karşı tarafa daha net bir ses performansı sağlayacaktır. Ya da diyelim ki eve ustalar geldi ve duvarlarınızı delik deşik ediyorlar ama yine de sizin çalışmanız gerekiyor. Böyle iğrenç bir durumdasınız. O zaman yine yapmanız gereken şey şu. Bu durumda da yapman gereken tek şey yine Atatürk'ün yapay zeka destekli görüntü engelleri adaptörünü alıp mikrofon girişine takıyorsun ve onca cürcünoya rağmen sesle yine karşı tarafa nispeten daha düzgün bir şekilde iletiliyor. Arkadaşlar sonuçların şaşırtıcı derecede iyi olduğunu zaten kendi kulaklarınızla duydunuz. Dolayısıyla bu konuda pek bir şey söylemeye gerek yok. Hele ki pandemi döneminde evden çalışmak zorunda kaldıysan ve evde tek çalışan sen değilsen ya da evde uzaktan eğitim alan birisi varsa böyle bir şeye ihtiyacının olmama şansı yok. Ya da pandemiyi boş verelim her şey normale döndü diye düşünelim. Kafe ya da kalabalık bir ortamda bir konferansa girmek zorunda kaldıysan ya da bir toplantı yapmak zorunda kaldıysan bu adaptör bildiğin hayatını kurtaracaktır. Bu arada sadece iş için düşünmeyelim arkadaşlar bu adaptör telefon, tablet, PC hatta oyun konsollarıyla bile uyumlu. Dolayısıyla eğer arkadaşlarınla oyun oynarken arkadan gelen elektrik süpürgesinin sesi duyulmasını istiyorsan yine bu arkadaşa ihtiyacın olacaktır. Bu arada Asus'un AI Noise Cancelling mikrofon adaptörü yurt dışı fiyatıyla 35-40 dolar civarında Türkiye fiyatıyla ise benim bulabildiğim en uygun fiyat incehesap.com'daydı. O da 444 TL olarak karşıma çıktı. Bu arada farklı bir kampanya daha gördüm. Asus'un sanırım TAF H3 kulaklığıyla birlikte bu arkadaşa ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Ben yine bulabildiğim en uygun fiyat linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Evet bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Fazla teknik bilgidense direkt olarak deney yapıp alacağımız performansı canlı canlı duyun istedim. Nasıl bir performans verdiğini görün istedim. Ki bence daha da güzel oldu. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız eğer kanala takip videoya like ve tabii ki bu arkadaş hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Hadi görüşürüz.